Kedilerin bilinmeyen 7 özelliği. Bugün size kedilerin pek bilinmeyen 7 özelliğinden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. 1. Kediler terlemiyor. Vücutlarında ter bezleri yoktur, sadece patilerinden çok az terleyebilirler. Bu yüzden sıcak havalarda gölgede dinlenmeyi tercih ederler. Dört ayak üstüne düşme yeteneği. Kediler yüksekten düştüğünde bile çoğunlukla dört ayak üstüne iner. Bunun sebebi, inanılmaz bir denge ve esnekliğe sahip olmalarıdır. Kediler insanları anlayabilir. Yapılan araştırmalar, kedilerin insan ses tonlarını ve duygularını ayırt edebildiğini gösteriyor. Üzgünseniz yanınıza gelip teselli edebilirler. Kedilerde miyavlama sadece insanlarla iletişim için. Yabani kediler miyavlamaz. Evcil kediler ise bu sesi özellikle insanlarla iletişim kurmak için kullanır. Düşük ışıkta üstün görüş yeteneği. Kedilerin gözleri insanlardan 6 kat daha iyi karanlıkta görür. Bu onları gece avcısı yapar. Duygusal bağ kurabilirler. Kediler sosyal hayvanlardır ve sahipleriyle güçlü duygusal bağlar kurabilirler. Sevgi gösterdiklerinde bu onların size güven duyduğunu gösterir. Kedilerin tırnakları çok özel. Tırnaklarını gerektiğinde içine çekebilirler. Bu hem sessiz yürümelerini sağlar hem de tırnaklarının keskin kalmasına yardımcı olur. İşte kedilerin pek bilinmeyen ama inanılmaz özellikleri bunlardı. Eğer kedinizi daha iyi anlamak istiyorsanız, bu bilgileri mutlaka hatırlayın.